Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Minecraft bir nokta yirmi güncellemesiyle gelen, hayır o mod değil, şaka şaka. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, My Legendary Sword modu değil, Mutant Mobs modunu oynuyoruz. Ve e, tabi ekstra olarak benim kendi yaptığım My Legendary Sword modunu da yükledim. Yani daha doğrusu yükledik. Çünkü e, bosslar aşırı güçlü. Hemen buraya mutant yazıyoruz. E, modun ayrı bir sekmesi yok. Mutant, mutant e, şey açıklama linkini de koyarım. Gayet güzel bir mod. Ama şey hitboxları sıkıntılı biraz. Onun dışında e, yaratıkların canı fazla olduğu için My Legendary Sword modunu yükledik. E, e, önceki videoda onu incelemiştim. Yani bu mod da zaten kendi yaptığım mod. Aa, bu arada şey Enderium
Kanka
Ok yemiyor.
Sword kullanmak yasak. Netherite Sword'la kapışacağız.
Elimde bakın ne var, Netherite Sword tabii ki de. Ben sadece Toxicium Sword direnç varsın diye envanterimde tutuyorum.
Hı hı. Ya sadece Netherite Sword ve Toxicium var çünkü Enderium Sword on beş bin vuruyor.
Direnç dört.
Ya şimdi şey diyebilirsiniz arkadaşlar.
odaya baskın asıyorlardı neredeyse, sesimi kapattım direkt.
Abi bu arada şey diyebilirsiniz, niye on beş bin vuruyor diyebilirsiniz. Onu da önceki videodan öğrenirsiniz çünkü acayip nadir.
Emre, hayatta kalmada mı savaşacağız?
Evet. Sence neyde
Evet.
Ya.
savaşacağız? Niye zırh aldık zannediyorsun?
Bu arada Mutant Ender Dragon tek atar bize ya.
Kreatifde vurmuyor bunlar. Olabilir bu arada. A, o yüzden Game Rule'u çekeceğiz. Game Rule Keep Inventory'e.
Çektim ben.
Çektik ya.
Çektiniz mi? Tamam, güzel. Tamam, ben bütün yumurtaları aldım sanırsam. Koy, koyuyorum ilkine.
Dur, koyma şu an. Koy.
Şunu yiyelim.
Şöyle ben dizeyim şunları, bir düzenine koyayım bunları.
Hazırım.
Hayatta kalmayı geçtiniz mi?
Ge- geçelim bu arada, Game Rule'u da açayım.
Evet.
Eğer kapalıysa emin değilim açık mı kapalı mı.
Açtık açtık.
İlkini koyuyorum.
Şimdi buraya gel.
Bekle. Bekle şu an.
Böyle altın elma. Böyle altın elma. Sakın birbirinize vurmayın ha bu arada.
Tam hayatta kalmaya geçtim ben.
Çok vuruyor.
Elimiz kayar.
Ş- koydum bunu. Mutant Zoglin. İlk güçlü yaratıklarımızdan kaç vuruyor bu?
Koy. Tek atacağız bu arada.
Ha tamam, çok vurmuyor. Bayağı vuruyor aslında. Bir de netherite zırh giyiyoruz biz. Vurayım buna.
Ee, galiba ben oyundan çıktım.
Bunların hitboxları çok kötü bu arada. Gerçekten bizim şey bu ama mo- modeller falan gayet güzel.
Beni unuttunuz, bekleyin.
Abi. Ha, değişik bir şey ya. Öldüreyim bunu.
Emre çabuk davet at.
Öldürürüm ben bunu. Öldürdüm. Şimdi ikincisini koyuyorum.
Tamam.
Bunu atalım yukarıya.
Şimdi ikinci.
Bekleyin beni bekleyin, dur.
Ay bir şey geldi.
Mutant zombi.
Dur bekle.
Abi öldü mü bu?
Adamlar beni beklemeden koyuyor ama.
Abi çok mu? Oo, tek attı! Tek attı!
O kadar güçlü mü ya?
Tamam, iki vuruş ölüyor ama.
Yardım et. Emre yardım et. Emre yardım et.
Oha! Çok güçlü. Çok güçlü oğlum bu. Şimdi gel. Mutant ne diyor?
Ben bir ses miyiz ama?
Warden diyor. Abi çok güçlü. Öldür onu. Öldür onu. Bana vurmasın. Heh. Abi Toxic Sword kullanma. Netherite kullan. Netherite kullan kesmek için. Abi. O ne?
Ben seni çağıracağım.
Hmm. Abi.
Ben kalkan da almadım.
Abi.
Ne oluyor kız?
Abi vur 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 vur. Spam atıyorum.
Otoklikle vuruyorum.
Otoklikle vur, öldü. Onu vuruşa mı ne kaç vuruşa gitti bilmiyorum. Bir de arkadaşlar bu kılıç şey vuruyor, seksen vuruyor yani. Giga ilacı.
Al şimdi bir yerden de mutant. Spam klik.
Vur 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 şuna, vur vur.
Kolaysınız. Eskiden bu daha güçlüydü ya. A
Bunu nerflediler oğlum, ben güncelleme notunu okudum. Ya gerizekalı beni niye öldür?
Çok mü...
Özür dilerim çok.
Ya çok ak... Ah ah!
<gasps> Arkadaşlar çekilin.
Oğlum ne... İkinci fazı da var değil mi onun?
Ya! Kaan Başkan öldü. Abi ikinci fazla da var tabi. Giga Villager V iki.
Oo!
Oo! Ya Volkan bak ye yeter artık, eline koluna hakim ol, beni öldürüp duruyorsun.
Yavaşlık falan veriyor.
Tamam tamam.
Oğlum şu
<gasps> Hayır.
kalkanı nasıl tutturdum?
Vur vur vur.
Oğlum bütün efektleri verdi adam. Aa.
Hayır.
Yardım edin.
Oo!
Abi ben şöyle alt elmamı yiyeyim. Hop.
Bana o da.
Kalkan çektim.
Öldü.
Öldü. İçinden bir şey çıkmadı değil mi? Çıkmıyor, evet.
Çıkmıyor oğlum.
Bu arada bu yumurtalar craftlanıyor arkadaşlar ilginç bir şekilde.
Evet.
Onu da diyeyim.
Mutant Ender Dragon'unki gibi.
Ben ama sesi şeyle bir
Abi Strider var. Buradan da yeni bir tane alayım.
on iki.
Ah dur.
Ölüyorum.
Kolay bu.
Abi kolay, harbiden canı hızlı gitti bunun.
Bu boss değil lan. Direkt S C R S. Benim setim Allah rahmet.
Netherite golem varmış burada.
Oğlum benim setim yok olmuş.
Bekleyin beni.
Tek attı. Arkadaşlar
<gasps> Bir kalbim var.
Oğlum benim setim gitmiş, durun.
Benim set duruyor.
Yardım edin.
Geliyorum.
Please yardım, please yardım. <gasps>
Abi My Legendary Armor diye bir mod yapacağım var ya.
Tamam öldü.
Tamam.
Bekleyin Emre, ben bir af, e, şey yapacağım.
Durun oğlum bekle. Setimi alıyorum bekle. Yeni bir şey koyma.
Ben setimi tamir et.
Tamam, bunları şuraya koyalım. Şu kısma. Abi oyunum çöktü. Oyunum çöktü. Hayır. Hayır. Ha çökmemiş, tamam.
Adamlar setimi yedi.
Çökmemiş. Çöktü zannettim, çökmemiş. Geriye bunlar kaldı. Bunları şey yaptık.
Tamam ben hazırım.
Zaten sayısından da anlayabiliyoruz. Hazır mısın? Yanlışlıkla bu.
Dur ben hazır değilim.
Hayır.
Dur, hazır değilim ben.
Tamam. Ne varmış şimdi?
Su kovası almayı unuttum.
Stray varmış.
O ne? Oğlum orman yangını çıktı.
Ben bu arada ne, ne olmaz diye ölümsüzlük totemi de aldım.
Aa.
Kalkan şu yapmayabiliyor, sökmeyebiliyor bazı adamlara.
Arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Aa, ölüyorum.
Ka- Giga ilacı adama kalkan yedi de. Beni yedi.
Tamam hadi hazırız.
Ya dur değilim.
Ender Dragon'a pek yemeyebilir. Hazırız hazırız. Koy koy.
Oğlum o direkt patlatıyor, kalkana tek atar o.
Ben hazırım vallahi.
Koydum, mutant Stray'miş. Bu ne? Zehirledi.
<gasps>
O ölünce hayvan gibi adam çağırıyor.
Aa, tek ye tek yedi oğlum bu.
Ölmeden direkt.
Oğlum tek yedi bu.
Çok kolay.
Çok kolaydı. Koy şunu.
At, iki vuruşta öldü lan.
Dur oğlum bensiz niye kesiyorsunuz?
Kestik bile oğlum, o kadar o kadar güçsüz olacağını o kadar güçsüz olacağını düşünmüyordum.
Yavaşlatama, yavaşlatma geldi ona.
O bu ne? Bu farklı bir şeymiş. Tamam, aynı şey değil. Iron Golem.
Oo! Kolaydı.
Harbi kolaydı.
Üstten vuruyorum ben.
Bir tane Iron Golem var, aşırı güçlü.
<laughs>
Hı, bu ne?
Arkadaş,
Boğulmuş.
Durak klik at. Vurun. Kolaydı.
Tamam.
arkadaşlar bu arada Alpha Giga şey e, şey Iron Golem çok fena.
Mutant Ender Dragon'u Wither'e en son koy.
Şunları da koyayım. Bir... Arkadaşlar bu üsttekileri zaten denedik.
Ender Dragon'la Wither'e en son koy.
Tamam. Ben şöyle.
<gasps>
Tamam. Onları ayarladım sıralamasını. Şimdi Ravager var.
Ne kattı la?
Oha, tek attı.
Öldüremedim.
Ben de öldüremedim.
Bana vuramıyor bu.
<clears throat>
Bunun hitbox'ı ne?
Lag, lag, lag'dan gideceğim ben.
Abi lag olmuyor da şey, hitbox'ı nerede bunun?
Vuramıyorum ben. Dev gibi hitbox'ı var ama tek bir yerden vuruluyor galiba.
Bakayım. Harbiden. Vur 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 vur. Spamla spamla.
Lag girdi.
Bana da girdi.
Fena vuruyoruz.
Abi feci bir hitbox'ı var bunun.
Öldü.
Bu ne?
Adam silah kullandı.
Ama çok kolay bu ya.
Abi bu ne?
Oğlum bak benim setim yok oluyor.
<laughs> Benim de setim yok olmak üzere. Koyalım, karıştırmaya gerek yok bunları.
Benim yok olmuyor. <gasps> Arkadaşlar yüz bin tane şey çağırdı bu.
Mutant gaz. Abi ben bunu ben bunu şey yaparım, indirmem lazım. Bunu yukarı çıkarsa indiremeyiz. Sen bunu okla çok öldürürsün bu arada, Volkan. Okla mı öldürüyorsun sen onu?
Ee, artık öldürülemez.
Ah. Aa, indi aşağıya. Ben ağaçlardan
Hep bana odaklanma gaz.
ağaçlardan parkur yapıp şey yapacağım ben. Gideceğim oraya.
Çok yukarı çıktı.
Harbiden. Hadi. Vurabilsem şöyle. <gasps> Bayağı vuruyor. Bayağı vuruyor. Bayağı vuruyor. Öldü mü?
Ama benim set beni koruyor bir şekilde. Koruma dört var ya full.
Ay yok, ben basmadım.
Hasar almıyorum bu arada ben.
Ben basmam, ben çok hasar alıyorum.
Bu arada o Neterium kılıcın verdiği direnç dört çok O P.
Yok, bu, bu adamla uğraşılmaz. Ne çok O P?
Oğlum direnç dört çok fena koruyor beni. Aşağı indi.
Abi diyorsun ama ya bir şey değil mi bu arada, şey O P değil ki o aslında.
Vuruyorum.
Abi sen bu madeni bulacaksın da ya iş yapacaksın da. Abi O P değil bence yani. Üretim maliyetine göre normal.
Lavdan yüzüyorum.
Bence normal.
Öldürüyorum.
Zaten sadece Crimson Forest'ta bulunuyor.
Öldürüyorum.
Ben geçen videoda söylemeyi unuttum. Oğlum bu nasıl bir saldırma şekli ya?
Oo.
Öldüreyim şunu. Oha, vuruyormuş da bir de.
Öldü. Öldürdüm.
Ha tamam. Bu ne oğlum? Kaktüs. Bu ne oğlum? Bu neydi şimdi?
Atam öldü.
Alpha Mutant Iron Golem.
Neredesin?
Büyük ihtimal içimizden geçecek bu.
Dur bekle. Bekleyin bekle. Öl.
Abi o çok büyük.
O, geçtim buraya.
İçinden üç yüz tane e, mutant Iron Golem çıkıyor. Dur bekle. Onu bir onu başka yerde spamlayak dur.
Abi ben spamladım bile.
Spamladı bile.
Tek attı. Vurduğum an tek attı. Kaskım mı kırıldı?
Ya ben sizi bulamadım.
Kaskım kırılmış.
Kaskımı geri.
<laughs> Kaskım mı kırıldı?
Bana oğlum ben hasar yemiyorum bundan.
Ne?
Nasıl ya o? O nasıl oluyor o iş?
O ben pataklıyorum bunu.
Aa, pataklıyorsun da.
Iron Golemlerini de pataklıyorum.
Bunu öldüremezsin.
Hatta öldürüyorum kanka ben bunu.
Öldüremezsin. Öldüre çok zor.
Salın bana bunu, bak nasıl öldürüyorum. Çık kanka bak nasıl öldür.
Abi.
Oğlum damage yemiyorum ki.
Şu an sana odak olduğu için bana saldırmıyor neyse ki. Ben şeyden, normal golemden bile damage yediğim için.
Öldürdüm. Bunları da kesin.
Şu golemleri de kesin.
Setim gitti yine. Oğlum ben setsiz bile damage yemiyorum.
Az kalsın Emre vuruyor. Ya ne oluyor?
Hitbox'ları kapattım arkadaşlar. Sıradakine geçiyorum.
Tamam.
Uzaklaş buradan kanka. Buranın içinden geçtiler.
Bence de uzaklaşmalıyız çünkü çok zaten saldırgan bir şey.
Şu düzlük alana gidelim.
Gelin şuradaki düzlük harbiden. Ben buraya spawn point çekeceğim.
Ben de. Slash. Çektim.
Tamam. Çektim ben de.
Aa, arkadaşlar ben buraya koyuyorum.
Tamam koy. <clears throat>
Survival'a geçiyorum.
Çok kolay ki. Şuraya vurursak biter.
Oğlum e, bunun canı çok azmış.
Harbiden. İnsin şöyle. Abi bunun canı çok azmış.
Oğlum bana bu hasar veremiyor bu arada enayi.
Oğlum cidden bu, bu Wither'ın canı çok azmış.
İn.
Niyeyse.
Ender Dragon bizi bitecek bu arada.
Volkan direkt şeyle tüfekle sıkıyor.
Oğlum ben Oğlum ben öldürüyorum bu arada her aşağı indi mi?
Ben de çerez de gitti bu.
Öldü.
Ben bu kadar az da canı olmasını,
Oha fener çıktı içinden.
Bekle.
ben bu kadar güçsüz olmasını iste yani beklemiyordum.
Bekle. Sakın spamlama şu an.
Anlayacağım.
Tamam. Tamam başla.
Dur. Hazırlık. Oh.
Abi bu içimizden geçici. Kalkan kırılıyor. Kalkan. Kalkan işlemedi.
<laughs>
Kalkan işlemedi. Kalkan çekiyorum, kalkan işlemedi.
Uzaya uçtum.
Ben oraya tekrar gelip spawn point çekeceğim ben oraya.
Patla. End kristalleriyle ona saldırı vuruyorum.
Spawn point çekeceğim ben buraya.
Onun fırlattığı end kristalleri patlatın bana. Vurun. Aynen.
Buna gitmiyor ki bu.
Oğlum bana bu enayi hasar bile vuramıyor.
Aa ben ben savaşmaya başladım. Ben savaşmaya başladım. Tek yedim.
Nerede?
Yine tek yedim.
Tepemde. Ben hasar bile yemiyorum.
Bu sen benim zırhım tam mı? Ölümsüzlük çekeceğim. Ölümsüzlük totemi çekeceğim.
Ben
Kanka ben adamlar beni dayak manyağına çekiyor ve ben ölmüyorum.
Zaten bu bizim son modu, son mobumuz.
Setim yok, adamla V S atıyorum.
Abi. Tek atıyor. Ölümsüzlük totemi de yemiyor bir de.
Oğlum ben niye ölmüyorum?
İki totemle saldırıyorum. Elimdeki gitti.
Emre ben ölmüyorum. Setim yok.
Elimdeki gitti.
Setim yok. Ölmüyorum, setim yok.
Setin yok, ölmüyorsun. Çünkü set, sonsuzluk. Ya Mustafa cidden abi büyü mü bastın abi sen ya? Ya büyü basma.
Oğlum bende direnç dört var.
Hı.
O da şeyden geliyor zaten.
E bende de.
Toksik kılıç.
O yok ki.
Abi ben de oyun kastı. Arkadaşlar burada lag yaptığı için
Ben de direkt
Atak.
shader kullanmıyorum.
Oğlum bu ne, üç yüz tane end kristali spamladı. Uzaya uçtum.
Abi hayır. Ya oha, bütün totemler gitti. Saçmalığa bak. Oha. Dur.
Allah ekber.
abi ölmüyor, ölmüyor.
Totemler. Abi hayır.
Ölmeyi düşünüyor.
Hayır.
Vuramadık ki.
Sana bile gitmiyor.
Bir de sürekli can yeniliyor.
Aa bunu arkadaşlar Enderium Sword kullanmakta özgürsünüz. Bu arada oyunum çöküyor. Oyunum çöküyor.
Ne?
Enderium
Bu bu
Yaratıcıya geçemiyor.
hayvan.
bu oyunun e, bu modun bu arada en yeni sürümünü şey yapmalıydık, kullanmalıydık. Çünkü bu sürümlerde birazcık bug var galiba. Sanırım. Böyle. Emin değilim. Emin olamıyoruz efendim.
Enderium Sword kullanmak serbest dedin değil mi?
E, aynen öyle dedim.
Öldürüyorum. Hayvan gibi vurdum.
Oyunum çöküyor. Oyunum çöküyor. Bilgisayar testi gibi. Hem de videodayken şey yap, yaşıyorum bunu. Bir de geçen videoda ekranı algılamadı diye çözünürlüğü arttırmak zorunda kaldım, O B S çözünürlüğünü.
Yaklaşabilsem öldüreceğim de ooo çok fena can yeniliyor.
Ya kendi monitör çözünürlüğümü yapmak zorunda kaldım.
Vurulmuyor.
Ben iki K kullanıyorum. Abi. O yüzden video daha da kasabiliyor ama şu an dört yüz F P S alıyorum. Bir anda drop giriyor. Lag da çok fazla. Bu yüzden shader kullanmadım arkadaşlar. Shader kullansam düşün yani. Çok kötü. Geliyorum ben oraya.
Order Empire X X nine O
Oo!
<laughs> X S nine.
Bütün zırhlarım kırıldı. Bütün zırhlarım kırıldı. Vuruyorum. Abi vuramadım. Nasıl vuramadım ben? Oğlum şu an bu arada şu an bu arada sıfır zırh.
Oğlum burada
Zırhım yok şu an. Oyunum çöktü. Düzeldi.
Oğlum Enderium Sword anında sağlık üç veriyor.
Abi. Allah Allah, neden acaba? Belki de ayarlamışımdır. Bilmiyorum. Belki. Aa!
Ben envanterimde Enderium Sword var diye mi ölmüyorum?
Büyük ihtimalle.
Aa, bunlar beni dövüyor.
E bende de var ama ben az önce ölüyordum. Şimdi Netherite zırhı çıkardım. Şimdi ölmemeye başladım. Garip. Tek yiyordum az önce.
Ben de ölmüyorum şu an, canım bile gitmiyor.
Kaçıyorum ben. Peşimde ordu var.
Bu anında sağlığı düşürebilirim ya. İkiye çekebilirim bunu.
Onunla alakası yok bence. İki, herkesin envanterinde vardı çünkü. Oo, bu ne?
<gasps> Abi. Abi bu arada sen Enderium Sword'la Ender Dragon'a vurdun mu?
Vurdum.
E canı niye yarılanmadı bunun?
Hem de altı kere falan.
Oğlum bunun canı niye yarılanmadı?
Oğlum yeniliyor ya.
Oğlum o kadar hızlı yeniliyor mu?
Yenileniyor ya.
O kadar hızlı yeniliyor mu?
Ben yeniliyor.
Bilgisayarım çöktü. Bilgisayar çöktü.
Bilgisayar çöktü. Şu anda çöktü.
Fena lag var.
Arkadaşlar bu yüzden shader kurmadım. Normalde ben e, böyle aşırı ağır olmayan modlarda şey yapıyorum.
Hala çökük.
Yani diyorum ben şey yapayım diyorum.
Peşimden Allah minik gözlü end kristalleri kovalıyor.
Hadi.
Bence yeter ya.
Hadi. Hadi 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 hadi. Bu boss'u keseriz abi biz.
Bana
Tamam. Ya da kesemeyiz, vazgeçtim.
Laglı laglı bayağı.
Ufak oyundan ayrıldı. Beni tezgaha çekiyorlar.
Volkan oyundan ayrıldı. Tamam. Beni de çekiyorlar artık.
Yardım edin. Peşimde durun.
Ben patlatayım şunları.
Arkadaşlar çek.
Patlatayım şunları. Oğlum ölmüyorum, ölümsüzlük mü bu?
Ah.
Bir saniye, ben bu Enderium Sword'la ilgili bir şey test etmek istiyorum.
Ben yemek yiyip geliyorum. E siz bitirirseniz o zaman kadar videoyu.
Hop. Abi ben e, slash kill çekeceğim bu arada. Slash kill. Herkese, her şeye.
Ya bitireceğiz mi?
Abi bizim kesmemizin imkanı yok bunu. Biz bunu çok keseriz. Ah. Bilgisayara bir rahatlama geldi var ya.
Oh.
Şimdi Warden alacağım. Şey, e, Enderium Sword'la ilgili bir şey merak ettim. Çok merak ettim. Zırhım yok. Ya abi ya bir şey yapmasa ben tek başıma bir şey test edeceğim ya.
Bana vurdu. Ben bunu atarsam.
Oo, içine ettin ya.
Dur dur.
Abi yanım
Ya bir şey deniyordum. Enderium Sword'u attıktan sonra öleceğim.
zırhım yok bak şu an. Elimde ne var? Sadece Enderium Sword. Bu, burada da Warden var. Vuruyorum. Kaç vuruyor bu? Hasar yiyorum. Warden hasar atmıyor bana.
Enderium Sword'u yapan kişi ölümsüz oluyor mu?
Resmen bunu ikiye indireceğim ben. Yüzde yüz. Resistance V bir diyor. V birin şeyini unuttum. Karşılığını unuttum.
Hasar vermiyor.
Hemen çıkıyorum. Kapatmıyorum. Sesimi kapatıyorum.
Oğlum Nether, Netherite zırha iki vuruyordu bu. Warden. Şimdi ne oldu? Ağladı mı Warden? Koşamadı, duramadı Warden.
He. Mesela ben Netherite Sword'u
Harbi oğlum bu aşırı basit.
attım.
Ben bunu nerfleyeceğim. Hasarını on bine.
Survival'a geçtim.
Atak speedini seksene.
Efektini de sildim.
Bir de instant heal'ı nerfleyeceğim.
Tek yedim. Netherite Sword, Enderium Sword ölümsüz yapıyor.
Atayım. Efektlerin geçmesini bekleyeceğiz bir de.
Ben direkt clear çektim.
Ben süt aldım. Şöyle. Süt tamam.
İzliyoruz.
Warden. Hiçbir şeyim yok. Büyülü altın elma yedim. Sadece büyülü altın elma vurdum. Bu bu Enderium Sword gerçekten inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir kılıç yapmışız. Cidden inanılmaz bir inanılmaz bir kılıç.
Yüzde yüz katılıyorum.
Birazcık nerfleyeceğim ama aşırı nerflemeyeceğim abi.
Ömer, Emre.
Çok güzel bir kılıç yani.
Yanıma gel. Peki seni Warden'lar öldürebilir mi?
Bir de bir şey test edeceğim. Ee, bakalım Netherite Sword'layken öldürebilecekler mi beni? Warden'lar. Ben vurayım şunların birine.
Şu an bana Enderium Sword'la vuruyorlar.
Ya abi sen bir şeye geçsene. Ya sen bir kreatife geç.
Ee,
Warden hiçbir şey yapamıyor oğlum Enderium Sword'un varken. Ender Dragon yapamıyor direkt. Oğlum burada Netherite da aynı şekilde. Ne Netherite Resistance V bir veriyor çünkü. Aynen öyle.
dur.
Netherite da ölümsüz yapıyor oğlum galiba.
Bekle.
Sen mi yaptın onu?
Hayır bu arada. Bak muhafız tarafından katledildim.
Ya hayır sen... Ya yalan söyleme, sen silin o efektleri.
Efektleri sildim de dur bakayım. Ölüyor musun kanka? Envanterinde Netherite Sword'un efekti vardır bu arada. Bence. Ölüyorsun çünkü Netherite Sword'da.
Abi diyelim geldi bir tane Warden gördü vurdu. Yok abi Netherite Sword aşırı fark etmiyor. Şey fark ediyor bir tek. Sadece en...
Şimdi geldiniz siz bana tokatladınız.
Zaten şey Netherite Sword'un fark etmemesi gayet normal. Bakayım Toxicum Sword ne kadar güçlü. Resistance üç veriyor. Bak e, şimdi ben tek başıma bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar kılıç modunu bu My Legendary Sword'u bilmiyorsunuz. Önceki videoyu izleyin. Önceki videoda linki var. Burada olası her saat yirmi sıfır sıfırda canlı yayın yapıyoruz. Şu an e, ateş direncim ve direncim var.
Ne?
Abi kaç vuruşta öldürüyor?
Canlı yayın.
dört. Evet her olası saat yirmi sıfır sıfırda.
Ama olası yani her zaman olacak diye bir şey yok kardeşim. Garanti vermiyoruz her zaman olacağını.
Aa, benim özelliği eklemiş kılıca.
Abi dört vuruşta öldürüyor.
Vurduğum yaratıktan sonra speed veriyor.
Tamam, güzel. Bu şey Enderium Sword gayet iyi. O zaman biz burada videomuzu bitirelim. O zaman evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Like atmayı, kendinize çok çok iyi bakın.
Baklava Iron is online mı?
Şaka şaka, gerçekten diyormuş gibi şey yapmayacağım. Hızlıca diyeceğim. Videoyu kapatacağım. Diyormuş gibi yapmayacağım. O zaman evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.